Burada da bu intifa hakkını kullanırken arkadaşlar kural olarak kiracıysanız siz de kullanabilirsiniz. Biz e, intifa hakkının kiralayana geçmesini sözleşme yaptık. Halinde bütün ülkelerde benzer hükümler içerir şekilde çıkarılmıştır arkadaşlar. Yani uluslararası hukukun ortak doğurduğu sonuçlardır bunlar. Hı.
Hocam mesela.
Türkiye kanunlarına göre mi çözeceksiniz? Bu sorunun cevabıdır yer bakımından uygulanması. Anladığınız bir husus var mı? Peki. Şimdi geçelim kanunların uygulama bakımından ikinci türüne. Sizin düzenlemediğiniz anlamı kanun düzenlemiş varsayılır burada. Şimdi koymuyor, bu sebeple yorumlayıcı. Ama sen bu hükmü koymamışsan ve ayın başı ifadesini kullanmışsan sözleşmede trampa sözleşmesi, takas sözleşmesi, hizmet sözleşmesi ya da kefalet kavramı. Tamamlayıcıya gelelim. Tamamlayıcıya örnek ver. Biz burada neyi anlarız arkadaşlar? Burası yol. Bu tarlaya traktörünüzün girmesinde bir sıkıntı var mı? Geçecek adam açısından intifa hakkıdır, yararlanma hakkıdır. Ama uygun bir yere. Ya burada ya burada. Hukukunu uygulayacağız sorusunun cevabıdır. Yer bakımından uygulanması. Yani aranızda bir olay geldiği olarak da bunu anlayabilirsiniz. Basitleştirebilirsiniz. Yerelliği uygulanır. Yasaların yerselliği ilkesi bunu bize açıklar. İkinci ilkemiz
Örnek veriyorum işte Almanya hukuku geçerli olacak denirse o zaman hangi e, ülkenin hukuku geçerli olur?
milletler arası özel hukukun uygulanmasına ilişkin kanunlar arkadaşlar. Bunu kafanızda şöyle ayırın. Kamu hukuku bakımından buna ilişkin bir kanunumuz vardır. Kanun yaklaşık kırk maddelik bir kanundur. Bu kanunda hangi tip olaylarımızda olay nerede gerçekleşirse gerçekleşsin, hangi ülke vatandaşı olursa olsun başlangıcında Türk yargısı yetkilidir ifadesi içerir. Yani örnek verelim. Ee, uyuşturucu kaçakçılığı yapılıyor bir yerde. İşte geçti. Türk polisi operasyonu yaptı ama tırın durdurulması için başında, ortasında veyahut da sonunda neresinde olursa olsun. Türkiye'yi ilgilendiren bir boyut olduğu için yaş, öncelikle yaşa bakılır mesela.
Yaş. Eğitimin, öğrenmenin yaşı yoktur. Bunun canlı örneğini biz e, Mehmet Bey'le bu sene yaşamış olduk. E, benim eğitimcilik hayatımda e, kendi yaşımdan büyük ilk öğrencim e, Mehmet Bey. Ama e, algı düzeyi çok yüksek. Siyaset bilimi, kamu yönetimi öğrencilerimizin bu seneki profilleri oldukça yüksek. E, iyi bir tartışma ortamı, e, yorumlama ortamı var. Mehmet Bey'in de derslere ilgisi, alakası e, çok çok iyi. Bu da genç arkadaşlarımıza önemli ölçüde motivasyon e, sağlıyor. Bundan dolayı memnunuz. E, keşke e, her yaşta öğrencimiz e, üniversite sıralarını tercih edip gelip ikinci, üçüncü üniversitelerini bitirebilseler. Ee, Üniversite e, genelde gençler açısından karakterlerinin şekillendiği, geri kalan hayatlarının e, dönüm noktası olan e, çağlar olarak görülse de ilerleyen yaşlar açısından da e, ilerleyen yaşların tadını çıkarabilecekleri bir evre. Buradaki sosyokültürel ortamı e, görmeleri e, önemli ölçüde onlara çok e, katkı sağlayacaktır, fayda sağlayacaktır. E, gelmelerini e, bekleriz, isteriz, tavsiye ederiz. Değişik bir deneyim olur onlar için de.
E, babam yaşında birisiyle aynı sınıfta olmak e, açıkçası farklı bir deneyim. E, kendisiyle hem sınıf olarak böyle bir baba oğul ilişkimiz e, var. E, biz kendilerine ders noktasında yardımcı oluyoruz. O bize kendisi hayat tecrübelerini aktarıyor. E, okulda aldığımız eğitimden ziyade e, Mehmet abinin de kendi hayatındaki tecrübeleri sayesinde e, gerçekten bizim için de güzel bir gelişim olduğuna inanıyorum. E, kendisine eğitim hayatında ve iş hayatında başarılar diliyorum.
Okumak benim için önemli bir arzuydu. Çok istiyordum. En büyük hayalimdi. O günkü şartlarda ve imkanlarda maalesef buna imkan yoktu. Ancak bu imkan şimdi olabildi. Kendime bu imkanı şimdi verebildim. Hayallerime kavuştum. Daha hayallerim var. İnşallah bundan sonra sıralama devam edecek. Babamın yurt dışında olması ve birinci nesil olması hasebiyle yalnız gitmişti Almanya'ya zamanında. Babamın hastalığı vesilesiyle Almanya'ya gittim ve Almanya'da kaldım. Dolayısıyla e, üniversite okuma, eğitim hayatını sürdürme imkanım maalesef o zaman olmamıştı. Olamamıştı daha doğrusu. Bu benim yapmak isteyip de yapamadıklarım arasında olan bir eksiğim. Onu ancak bu zamana e, uygun oldu. Şimdi kendime bir imkan verdim. İnşallah bunu e, tamamlayıp başaracağım. E, tabii değişik bir duygu. Yani genç arkadaşlarla beraberiz ama e, benim de e, insan olarak böyle pozitif bir ruhlu insan olduğum için o benim için çok şey değil. Arkadaşlarla gayet e, güzel ilişkiler içerisindeyiz. E, saygı, sevginin olduğu her yer, yerde her zaman e, anlaşmak, konuşmak, e, birlikte bir şeyler yapabilmek elbette mümkün.